Sevgili dostlar, hepinize merhabalar. Bu videomuzda rafting şehri Çatak'a değineceğiz. Ki Van ilimizin en güzel ilçelerinden biri Çatak'ı gelin hep birlikte keşfedelim. Çatak'ta Kanispi, Beyaz Su Şelalesi, Hişet Aziz Etiyen Kilisesi, Hurkan Köprüsü, rafting, Çatak'ın enfes balı ve cevizini hep birlikte tanıyacağız inşallah. Haydi başlıyoruz o zaman. Çatak, Van il merkezine D300 karayolu üzerinden yaklaşık 81 km ile 1 saat 11 dakika, başkent Ankara'ya D300 üzerinden 1251 km ile 14 saat 40 dakika, İstanbul'a E80 üzerinden 1531 km ile 18 saat 29 dakika, İzmir'e ise E90 karayolu üzerinden 1782 km ile 20 saat 20 dakikalık bir mesafede bulunmaktadır. Çatak ilçe merkezine en yakın havalimanı konumundaki Van Ferit Melen Havalimanı'ndan başkent Ankara'ya hava yolu ile yaklaşık 1 saat 50 dakikada, İstanbul'a yaklaşık 2 saat 11 dakikada, İzmir'e ise 2 saat 30 dakikada ulaşım sağlanabilmektedir. Tarihiyle Çatak. 645 senesinde bölgeye gelen Araplar tarafından kurulan Çatak, daha sonra Bizansların eline geçmiştir. 1071 senesinde Türkler tarafından fethedilen Çanak, 1100 yılında Sökmenli Devleti'nin, 1243 senesinde Moğolların, 1350 yılında Hakkari Beyliği'nin, daha sonra ise Safevilerin yönetimine girmiştir. 1548 senesinde Osmanlı Devleti himayesine giren Çatak, 1830'lu yıllarda kasaba haline getirilmiş ve yıllarca Hakkari Derebeyliği'ne bağlı olarak kalmıştır. Eski adı Şahı Hakkari olan ilçe 1865 senesinde Şitak adını almış ve Cumhuriyet'in kurulmasıyla beraber Çatak ismine nihayet kavuşmuştur. 1915 senesinde Rus işgaline uğrayan Çatak maalesef ki Ermeni çetelerinin zulmüne uğrayan bölgelerden biri olmuştur. Bembeyaz bir zarafet, Kanispi Beyaz Su Şelalesi. Çatak ilçesine yaklaşık 5 km uzaklıkta yer alan Kanispi Beyaz Su Şelalesi'nin en gür olduğu dönem Nisan ayı sonudur. Ağustos ayında azalmaya başlayan şelale suları Eylül ayı içerisinde ise tamamen kurumaktadır. Şelalenin bulunduğu alanda mesire yeri ve alabalık tesisleri bulunmaktadır. Akarken oluşan beyaz renginden dolayı beyaz şelale anlamına gelen Kanispi adı verilmiştir.
Harabe halinde ama görmeye değer Hişet Aziz Etienne Kilisesi. Hişet Aziz Etienne Kilisesi Çatak şehir merkezinde bulunmaktadır. Hapishane istikametinde tepe üzerinde bulunan kilisenin yapım tarihinin 3. yüzyıla kadar uzandığı öne sürülmektedir. Bununla birlikte yapının mimari üslubuna bakıldığında 17. yüzyıl içerisinde yapıldığı tahmin edilmektedir. Herhangi bir yazı ve süslemenin yer almadığı kilise halk arasında Hişet Kilisesi olarak da bilinmektedir. Kadim bir abide Hurkan Köprüsü. Tarihi Hurkan Köprüsü Çatak şehir merkezine yaklaşık 10 kilometre mesafede Çatak Pervari Karayolu üzerinde bulunmaktadır. Köprü özellikle tarihi açıdan oldukça önemli bir konumdadır. Musul'a kadar uzanan bir kervan yolu üzerinde bulunan Hurkan Köprüsü'nün yapım tarihi tam olarak bilinmese de 16. yüzyılda yapıldığı tahmin edilmektedir. Köprü üzerinde bir adet oda bulunmakta olup bu oda o dönemde köprüden geçen kişilerin barınması amacıyla yapılmıştır. 1998 senesinde onarım yapılan köprü günümüzde halen faal ve sağlam durumdadır. Ve müthiş bir heyecan. Çatak'ta rafting. 2018 senesinde Türkiye Rafting Şampiyonası'na ev sahipliği yapan Çatak ilçesinde bulunan Çatak Çayı, rafting alanında ülkemizin en uzun ikinci parkuru konumundadır. Karların erimesiyle beraber debisi bir hayli yükselen Çatak Çayı parkuru yaklaşık yarım saatte tamamlanabilmektedir. Ve enfes bir lezzet, Çatak balı. Coğrafi yapısının uygunluğu ve bitki çeşitliliği sebebiyle Çatak ilçesinde arıcılık faaliyetleri oldukça yaygındır. Nitekim senelik bal üretimi yaklaşık 320 ton civarı olan ilçede 20 bin civarında ise kovan bulunmaktadır. İlçede ayrıca yüksek dağlarda bulunan kayalardan kaya balı da çıkarılmakta ve yurt içi ve yurt dışına satışı yapılmaktadır. Tadına bir de burada bakın, Çatak cevizi. Tamamen doğal koşullarda üretilen, hiçbir katkı maddesi kullanılmayan Çatak cevizinin içinin beyaz ve oldukça yağlı olması diğer cevizlerden Çatak cevizini ayırmaktadır. Hasadı oldukça zor olan ceviz için ağacın üzerine çıkıp uzun sırıklar yardımıyla cevizin yere dökülmesi sağlanmakta ve daha sonra yerden toplanmaktadır. Evet sevgili dostlar, muhteşem rafting heyecanıyla, beyaz zarafet, Kanispi Beyaz Su Şelalesi ile her ne kadar harabe görünümünde olsa da kadim bir inanç merkezi Hişet Aziz Etienne Kilisesi ile tarihi uzanan bir köprü, Hurkan Köprüsü ile enfes damak tatları, balı ve cevizi ile sizleri dört gözle bekleyen Çatak şehrini seyahat listenize eklemeyi kesinlikle unutmayın. Gitmişken rafting yapmayı da ihmal etmeyin. Seyahatle, sağlıcakla, huzurla, güzelliklerle elbette Doktor Murat Ak Seyahat ile kalın. Hoşça kalın. Sevgili dostlar, sizleri bu paylaşımımızı www.muratakseyahat.com sitemizden yaptık. Seyahatte ve kültürde, sanatta, tarihte, turizmde, Arayacağınız her şeyi bulabileceğiniz Murat Ak Seyahat sitemize hepinizi bekliyoruz. Hoşça kalın.